Terledim ya. Allah çarpsın terledim ya. Zaman oyna, zaman oyna, zaman oyna. Nice lan sana. Helal lan. Neyse süresi yok. Çok stresli. Çok farklı bir videoyla karşınızdayım. Hoş geldiniz hepiniz. 5 bronz vs 5 gümüş videosu, fakat bronzlara koçluk yapıyorum. Bronzlara böyle koçluk yaparak, taktikler vererek gümüşleri yenmesini sağlayabileceğiz bir tarzda video oldu. Karşı takım, bizim takım falan böyle takılıyor. Öncelikle Sage'i kim oynuyor?
Bana fark etmez.
Alabilirim istersen.
Tamam, okey. Sen de o zaman Sage. Bize bir tane smoke lazım. Raze main lazım. Var mı Raze main aranızda? Sova ya da Skye main var mı?
Ben sola alırım.
Gerilmeyin ha bak, rica ediyorum arkadaşlar. Sizden tek ricam gerilmeyin. Rahat oynuyorum. Karşıdaki adam 245 level. Benden fazla adam. Bunu söylediğim için psikolojik baskı yapıyorum size, çaktırmayın.
Olsun abi, sıkıntı yok.
<laughs> Bence 2A başlayın, tamam mı? Sage direkt shower hamama duvar çeksin dikey. Benim videolardan, yayınlardan gören varsa biliyordur o duvarı. Rookie sende o duvar. Dikey duvar çek. O duvarı belki parçalamazlar. Çektikten sonra short savunmasına gelirsin. Fade A'da başlasın. Round başlar başlamaz short'a E skill'ini atsın, info alsın. Brimstone B'de başlasın. Reyna da B'de başlasın. Sova da B'de başlasın. 2A, 3B yapalım. Bence armor ve duvar al sadece. Bir armor bir duvar alman kafi diye düşünüyorum. Öyle değil de biraz daha ileriye gidip dikey açabilirsin. Hamamın giriş kısmına. Rakibin girdiği kısım var ya. Bro sen 2 smoke bir armor al. 2 smoke armor molly al alabiliyorsan. Alamıyorsan 3 smoke al. Long'a ok at. Legolas sen long'da başlıyorsun.
Oh.
Okey, burası da olur. Farkı biriniz ok atın A'ya. Ölmeden. Tamam, geri dön. A oynayabilirler. At duvara, at at at, sorun yok, öyle atabilirsin.
Ben E attım.
Okey, sorun yok, güzel. Line up A olabilir oyun. A'da savunmaya geçsenize.
Oh, vay.
Hazır olun. Yalnız Crossfire'ı alın. Sağlı sollu yazın. Çok iyi drone bu arada. Tam zamanında bir drone geldi.
Oh, iki short gördüm.
Geliyorlar. Ah lan Dobe şimdi. Helal lan sana. Vur lan vur lan, helal lan. Çok iyi.
Spike A'da düştü.
Bomba sizde. Hiç C'ni kullanma. Şimdi değil, şimdi değil. Ben sana söyleyeceğim. Oradan zıplayarak peek atsana böyle. Zıplayarak kol at. Info alacak şekilde. Biliyor musunuz onu? Tamam, okey. C'ni atabilirsin şimdi. Biri orada. Tetiklendi an peeklersin. At C'ni kardeşim. Gitmiyor lan bu. Takıldı, sorun yok. Double peek, double peek. Asla tek başımıza peeklemiyoruz. Double peek.
Ya, altı canım var.
Nice. At E'ni kardeşim. O da short'ta. At E'ni.
Seni bulacağım.
Nice takım. Helal lan takım. Evet, oraya aynen Brim. Aynen. Oraya sonra cross koy direkt. Tut orayı, yeterli.
Ben çekeyim mi Spectre?
Bence çekebilirsiniz Spectre. İstediğiniz çekin, hiç sorun değil. A short'a atabilirsin direkt yani. Early info al yeter. Kimse yoksa açılabilirsin. Oldu aynen. Bahsettiğim duvara çok iyi. Çok iyisin Kadir.
Çifte gidiyorum.
Hiç silah düşürmeyin, bonus oynarız, olur mu? Bir tane daha oka var. Brimstone long'dan shift'le açılabilirsin. Adamların bir ne yaptığını öğren. Long'a geliyorlar mı bakalım. Çok iyi drone. Long'da var. Vurdun sen onu. Vurdun vurdun, rahat oyna. Çok iyisin.
Oh, drone'dan bir şey göremedim.
Enti. Enti. Biri solunda.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Sol tarafında. Fade solunda bir yerde.
Spike B'de düştü.
Nice takım. Çok iyi takım.
Ama ben
Oh, silah var mı?
Nice. Şimdi bu el sizden şöyle bir şey isteyeceğim.
Aa, silah almış.
Dördünüz de short'tan shift'le açılıyorsunuz.
Tamam.
Bonus oynuyoruz. Bonusu böyle değerlendirelim. Sadece Fade E skill'ini atacak short'a. Diğer üçünüz skill atmıyorsunuz. Sol sağa bakarak.
Neredesin?
Solda biri galiba.
Biri işaretlendi.
Onun kafasına binersiniz hep beraber.
Oh, daha orada Cypher falan da gördüm.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Pushlayın, pushlayın, vurursunuz. Çekinmeyin.
Kaçıyorlar.
İndir.
Çok iyi. Ah lan. NT.
Ah.
NT. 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 Sorun yok.
Gözlerini kapatalım.
NT.
Ya düşüremedim.
Ente.
Sorun yok.
Ente.
Şimdi default oyunumuza geçelim. Hookah'ya smoke atsana birim. Birim hookah'ya smoke at. Sal orayı. Hookah'ya smoke at. Atlayanları vur. Atlayacaklar. Altlarına molly at. NT. NT.
Gördüm.
Bekliyorum seni.
Save'leyebilirsin ya bence. Ne dersin? Bence save'le. Brimstone B site'da kalsın. Smoke'ları Garden'a ve Hookah'ya atar. Adamları aşağı atlatma yeterli. Duvarı kır, ulti atarsın sonra.
Duvar geldi. Hakkım geliyor.
Robot aim'in ultisi.
Olur.
Ayakta kalan son oyun.
NT.
Tertemiz.
B yine iki kişi başlayın isterseniz. Sova ile Fade başlasın. Sova long'a görüş atsın ama A'ya dönmeyin, olur mu? B tarafında sesler var. B'ye yardım edebilirsin. Fade ultini atabilirsin sıkışırsın.
Yakala.
Bence at ultini hatta.
Karanlık çöküyor.
Çok iyi.
Üçü işaretlendi.
C'ni gönderebilirsin adama.
Dördü işaretlendi. İndir.
Legolas drone'un var. Çıkartabilirsin drone'u. A'ya dönebilirler arkadaşlar. A short'a dikkat edin. Çok iyi ki.
Dolduruyorum.
Bir tane daha var.
Uyusun da büyüsün.
Çok iyi. İkisi de orada.
Dönelim mi?
Ya biriniz dönebilir aslında.
Ben tam sordum ya.
Hiç ulti atmana gerek yok.
Kaldırmama gerek var mı?
Yok yok, bence yok. Gerek yok. Shift'le gir. Köşede yat. A dönerlerse seslerini duyarsın. Bir tanesini vurursun zaten. Şey o köşe...
Son 30 saniye.
Aa, B tarafı biri. Sage kaldır istersen. Kaldır birini, kaldır.
Yük kalmadı.
Riske atmayalım. A'ya girdiler.
Yine neredesin?
Ayakta kalan son oyun.
Lambada.
Sakin.
Nice try. Yo yo, lambanın içinde biri. Ya belki ultini kullanabilirsin Brim, bilmiyorum ama.
Ayakta kalan son oyun.
Nice try. Çocuk Smurf değil değil mi ya?
Nişan alınmaz.
Smurf olmadığına emin miyiz bu çocuk? A short'tan drone'la birlikte ilerleyelim. Lambaya bir tane E at. Duvarı çekeriz. Duvarın önünde bombayı kurarız. O şekilde gideriz. Smoke'ları da duvarı çektiğimiz yere atarsınız klasik olarak. Ama Sova drone'unu ne olursa olsun takip edelim. Ona dikkat edelim. Bir de Raze nade'i gelebilir, ona da dikkat edelim.
Evet, Viper lambada.
Lambaya yavaş yavaş yanaşabilirsiniz. Sage duvarını açar. Smoke'ları düş istersen.
Dolduruyorum.
Sage çapraz sağınıza biri. Çok iyi ki. Sage çapraz duvar açsın.
Silah var.
Dolduruyorum.
Bariyer kuruldu. Yük kalmadı.
Yanlış attım.
NT. Bombayı kurmanız lazım ama.
Bu ne ya?
Aa 104 yedi.
Dolduruyorum.
Birden TP atabilirsiniz arkadaşlar. İkisi de orada zaten. TP atabilirsiniz bence.
Dolduruyorum.
City'ye smoke at Brimstone bir tane.
Yük kalmadı.
Bombayı kurup longa çıkabilirsiniz sonrasında.
Spike'ı kur.
Kamerası var. Kırın isterseniz kamerayı. Sizi izliyor. Sağ üstünüzde.
Spike yerinde.
Bak kamera var. Kamera, kamera. Hah, kırıldı.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Nice shot. City'de o da. Nice. Hadi hadi comeback attık ya. <laughs> Bence B'ye gidelim. Split atalım B'ye hatta. Sova drone açsın Uka'ya. Diğer 3 kişi long'dan gitsin. Okey, robot aim o zaman E atsın Uka'nın içine. E atsana Uka'nın içine robot aim.
Tamam.
Biri trade'ine gitsin onu.
Neredesin?
Kimse yoksa girebilirsin içeriye. Ha var. Hiç girmeyin. Pompalı olabilir. Brimstone, Steve Elbaba smoke at.
Hala orada mı diye ok atayım mı?
Ha, Viper da geldi. Bir TP atsanıza ya. A'ya dönsenize birden. Bunlar stack olabilir burada. Gidin gidin A'ya gidin. Aynen öyle. Full A'ya gidin. Lamba da biri galiba. Ha, öldü. Nice.
Dolduruyorum.
Başka bir
Hemen yerleşebilirsiniz. Bir yerlere yerleşin.
İndir.
Heaven var.
Solunda, robotun solunda. Nice. Oğlum pompalı mı aldın lan <laughs> gerçekten?
Ya ben almadım, yerden buldum. Baki almış.
Ha, okey. Ufak bir ara verdim. Sizlere sponsor olan Kodaşap'tan bahsedeceğim arkadaşlar. En önemli özelliği bu arada direkt böyle hesabınıza VP'yi yüklemek oluyor. Yani doğrudan kodu falan almıyorsunuz. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz, lak diye hesabınıza geliyor. Burada farklı oyunlar vesaire de var. Bilginiz olsun. Şöyle özetle göstereceğim sizlere de. Valorant'a tıkladığım zaman burada zaten seçenekler çıkıyor. Buraya Riot ID'nizi giriyorsunuz. Otomatik olarak etiketinizle birlikte zınk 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 atıyorum işte combatry sallıyorum. Hop 0000 dolduruyorsunuz. Doldurmak istediğiniz miktarı seçiyorsunuz buradan. Hop. Sonra burada ödeme yöntemini seçiyorsunuz arkadaşlar fiyata göre. Ondan sonra mail adresinize girip şimdi satın al diyorsunuz ve kolaylıkla alabiliyorsunuz. Hesabınıza doğrudan geçiyor. Bilginiz olsun. Fiyatlarda ilerleyen zamanlarda ekstra indirim de olacak. Onu da söyleyeyim. Öyle bir haber aldım. Bir terslik olmazsa bu şekilde ödeme yöntemleri burada. Yakında buraya da bir kredi kartı gelebilir. Bilginiz olsun. Haydi şimdi oyundan devam edelim. Smoke'ları düşün sol sağ olarak.
Viper short. Pardon, lamba.
Lambanın üstüne gidebilirsiniz bu arada birlikte. Hep beraber. Lambayı vermeyin. Lambayı tutun arkadaşlar. İki kişi lambayı tutun. Güzel pozisyonlar. Robot aim.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Cross koysan yeterli diyecektim. Diyemedim. Reyna flashların var. Yavaşlatabilirsin. Sage slow'larımız var.
Ne görecekler?
Bir tane daha flash atabilirsin zaman kazanmak için. NT.
87. İki kişi girdiler.
Görüş sağlıyorum.
Ah!
Nice Molly. Çok iyi Molly.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Short'a kaç. Short'a kaç. Short'a kaç. Eline bıçak al, short'a kaç. Sadece zaman oyna. Çok iyi. Kal orada, yetişemeyecek zaten. Seni vursana çözemeyecek.
Tek tabanca.
Çok iyisin.
Vandal al istiyorsan.
Nice.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
NT.
Ay, Reyna'nın 24 vurması normal olabilir ama attığı vuruşlar hiç normal değil.
<clears throat>
Adam antep attı.
Sorun değil. Dediğim gibi videolarda bazen denk gelebiliyor. Tekrardan A short'ta oynayalım. Brimstone insta lambaya ulti atmanı istiyorum. Lambaya ulti attıktan sonra yeşilin soluna ve sağına smoke at.
Acımak yok.
Yeşil kutu var ya sayının ortasında. Soluna ve sağına. Bir kişi de çok geç bir şekilde şeyden oynasın. Showers'tan. Oynayın A short'tan hızlı hızlı.
İleriyi tarıyorum.
Öldü. Çok iyi kill. Duvarın var. Lamba bomboş. Lambayı alabilirsiniz. Çok iyi. Çek duvarını. Sonra lambayı alın. Showers'tan da bir kişi late oynasın. Bak Showers'ta biri var. Robot aim vuracak onu. Bekleyin. Ölmeyin Showers'a.
Robot aim sağında. Çok iyisin.
Şu an CT'de Cypher var. Heaven'a çıktı sanırım.
Backside'e Heaven'a atabilirsin. Belki wallbang atarsın adama. Robot aim. Heaven olabilir robot aim. Robot aim.
Bir düşman kaldı.
Geç baktım.
Oğlum beni muteledin mi lan robot aim?
Beşli bela.
Alo.
Efendim?
Beni muteledin mi oğlum?
Hayır.
Duysana beni.
Hayır.
<laughs> Heaven olabilir diyorum.
Yok abi hayır.
Ölmeyin.
<laughs>
Onların canını
Operatör aldım bu arada. İkisini.
Okey tamam.
Geç bak.
sizin değil.
Enti enti. O zaman şöyle oyunu yavaş oynayalım. Bir kişi shower arkasında beklesin. İki kişi longa gidin. Bir kişi hookah'yı beklesin. Bir kişi de short'u beklesin.
Reyna.
Operatörle oyuncu longa gitsin. B longa. Cross koysun B longa. Rakibin açılmasını bekleyelim. Viper ulti açabilir. Viper ultisinin tam tersine oynarız oyunu, olur mu? Ama hemen açmasana. Bir beklesene biraz. Biraz bekle.
Tamam.
Cross koyun sadece. Belki rakip ekstra yapar. Sage'imizin de yeri iyi.
Ne?
Ah be abi.
Çok iyisin.
Can yok.
Tamam, şimdi yavaş yavaş A'ya oynayabilirsiniz. Aç drone'u drone'la birlikte. Sage Showers'a plant almayı biliyor musun?
Viper smoke'unu açmamış daha.
Okey tamam.
Ben gidiyorum.
Smoke'ları düş. Bekle bekle. Peekleme Sage, peekleme. Smoke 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 smoke. Brimstone smoke'ları sol sağ olarak düş. Sol sağ at. Tam sağında olabilir. Oğlum oraya ah, neyse bombayı kurabilir misin Sage? Smoke'ları benim bir önceki el sana söylediğim yer var ya, oraya atsana. Şu yeşil kutu var ya, işaretleyemiyorum ki, işareti kapatmışlar.
Can var mı?
Pompalı almış ya. Aldım vandalımı.
Duvarını atabilirsin bombanın önüne bu arada ya.
Arka.
At ya, at.
Orada var mı?
At yine de at.
Bariyer kuruldu.
Ultinizi kullanın. Acıma, ultini kullan.
Burası boş kaldı.
Fade ultini kullan. Fade ultini kullan.
Karanlık çöküyor.
C'lerini de at.
Üçü işaretlendi.
C'lerini de at. Yakaladın adamı bak.
Aa.
Sage heal verebilir misin? Slow'ların var. Arkanda heal vereceksin adam.
Birini bulduk.
Slow'larını önüne atabilirsin. Gelemesinler.
Soluna dönsene
Sage bırak. Sage önünde adam.
Üçü işaret.
Ayakta kalan son. Bir düşman kaldı.
Toprağa.
Zamanı oynayabilirsin.
120 vurmuş.
Alamadım ya.
Neyse süresi yok.
Nice.
Çok stresli.
Evet.
Ah. Oh.
Karşılarında beni bulacaklar.
Nice. Arkadaşlar şöyle bir ricam olacak şimdi size. 4 kişi Sova harici 4 kişi longa shift'le gidin. Sova hookah'ya drone açacak. Dördünüz shift'le long'dan oynayacaksınız. Full shift'le gireceksiniz longa. B long. Garden tarafına doğru. B long'dan garden'a doğru. Sova tek başına hookah'ın dışına o şey atacak. Drone atacak. Hiçbir skill atmayın. Full kontak oynayın. Full shift.
Direkt drone'la koşmayayım değil mi? Buradan birisi açılabilir.
Direkt sola doğru koş. Soldan açabilirsin drone'unu.
Tamam.
Ben de diğerlerinin yanına gidiyorum.
Dronesuz ama bıçakla koş oraya kadar. Heh. Aç şimdi. Aç drone'unu. Hookah boşsa içine girebilirsin. TP attı.
Boş.
A'ya dönsenize yavaş. Kaldırabilirsin. O bir daha peekleyecek.
Görevin daha bitmedi.
Dikkat edin.
Kalktım kalktım.
Hazır olun. A'ya dönebilirsiniz. TP attı biri. TP'nin içinde biri. A'ya dönebilirsiniz arkadaşlar.
Yandan geldi. O 3 kişi varmış.
Tamam artık plant alacaksınız.
3 kişi varmış orada.
Aynen A'ya plant alın. A'da bir kişi olabilir. Çok iyi kill lan. Al plant'i.
Dolduruyorum.
Şurada.
Bariyer
Helal lan size. Lambaya yerleşin.
Tamam diğer üçü aldım.
Lütfen hepiniz lambaya girin. 3 kişi lambaya girin. En az 3 kişi. Köşeli sağlı sollu durun. Sağlı sollu durun. Robot aim sıktığında yaklaşma Brimstone oraya kadar.
İyileştiriyorum.
Neyse kal orada, tamam çok iyi. Brimstone'a yardım edin. Brimstone ateş etten biri peeklesin adama. Göstermeden kendini gösterme robot aim. Brimstone seni bilmiyorlar, sana bait oldu. O Reyna'yı vurman lazım. NT. Çok iyi.
Düşman yerde.
Slow'un var.
Ne görecekler ki?
Arkan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Bir düşman kaldı.
Zaman oyna, zaman oyna, zaman oyna. Nice lan sana. Helal lan Kadir. Arkadaşlar şimdi şöyle contact peek şöyle. Bir oyuncunuz köşeye pusuyor. O fight'a girdiği anda diğer oyuncu peekliyor. Contact peek olarak buna diyoruz. Kontağına kalmak. Aklınızda bulunsun. Bunu aslında göstermem lazım da maçta anlatmak zor oluyor ama elinize sağlık. Elinizden geleni gerçekten yapıyorsunuz. Teşekkür ederim. Karşıda Smurf olduğu halde yani. Anladığım kadarıyla. Hookah'ya Fade E atabilir misin?
Abi ben hiç vuramıyorum ya.
Canın sağ olsun kardeşim.
Aa.
Önemli değil. Önemli olan takımına destek olmak. Sen drone'unu skill'ini at. Hookah'nın dışına E at. Long'dan drone aç kardeşim sen de. Peekleyebilir ama dikkat et. Öyle gitmeseydin. Neyse sorun yok. TP attı.
Güzel.
Orayı tarasanıza. Wallbang atsanıza o ölecek. Wallbang atın oraya. Sollu sağlı.
Dolduruyorum.
Sağda. Skill de atabilirsiniz.
Ben Garden'dan drone aç.
Sağda pusuyor galiba. Basın basın. O illa ölecek o.
Dolduruyorum.
Aa,
Çok iyi. Side'ın içine atlayın vurun. Side'ın içine atlayın vurun. Boş verin. Trap'i olabilir. Dikkat edin. Çok iyi. Biri elbow'da çıktı galiba. Duvar çekebilirsin City'ye. Biri de Hookah'da. Side'ın içine kur.
Duvar kuruldu.
Elbow'a birlikte gider misiniz? Kamerası var. Birlikte Elbow'a gidin. Elbow vurun. Elbow'daki adamı vurun.
Dolduruyorum.
Shift, full shift, full shift, full shift. Önünüze gelecek. Onu vurun. Sage kamerayı görüyorsun üstünde. Bak. Heh, Hookah'da. Soluna slow at. Adamlar seni biliyor.
O.
Vurdum kardeşim onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of.
NT lan. Bence bunlara fake
Hiç
Son sayı.
atalım. İki kişi yine Showers arkasında kalsın.
Bir derin nefes alın.
Brimstone'la Sage kalsın.
Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Üç kişi AB'yi fakeleyelim. Aynı fake'i atalım birebir. Ondan sonra oyunu kuralım. Olur mu? Yalnız şöyle bir isteğim olacak. Hatta Brimstone da bu sefer sizde gelsin. Sage'in yanına başkası gitsin. Vandal. Kadir sen gitsene Sage'in yanına.
Ben gideyim.
B long'u drone'la alın. Olur da Hookah'da ya da B side'ın içinde birini görürseniz Brimstone direkt ultiyi at kafasına. Hiç acıma. Showers arkasında full shift kalıyoruz. Bu arada dikkat edin ona.
Hop. Açıldı birisi.
Üstüne yapıştı. Ultini atabilirsin aslında Brim. Herhangi birine. At at at. Gardına at. Bahçeye at. At bahçeye at. NT lan.
Aa, Viper 87.
PS7, PS7.
Shift'le gidin isterseniz Showers'a arkadaşlar siz. Bizimkiler bayağı B'ye baskı verdi. At, aç drone'u kardeşim. Duvarı yakına çek. Duvarın önüne kur. Güvenli olsun.
Duvarı...
O iki kişi gördüm. Sage sağdaydı bir
Dönelim.
Spike yerinde.
tık.
Onu şey, duvarı çektikten sonra kur ama bombayı, <laughs> olur mu?
Bariyer.
Önce duvarı çek sonra oraya kur. <laughs> NT güzel. TP atabilirsiniz arkadaşlar. Hepiniz TP atın direkt. Biri late gelebilir.
Ben TP'ye daha uzaktayım abi.
Legolas sen short'u lurkle. Short'tan lurkle. Önüne adam gelecek, onları vurmaya çalış. Nice try. Ama peeklemenize hiç gerek yok. Duvarı kıracak. Flash'ın var Reyna. Flash'larını oyalayabilirsin. Duvarın üstüne zıplayıp deneyebilirsin şu an.
Gözlerini kapatalım.
Duvarın üstüne bence zıpla, bıçak al eline, zıpla vur adamı. Güven kendine.
Bir düşman kaldı.
Öldü lan. Ah lan. NT.
Aa, lambada.
Lambanın içinde. Lambada. Lambada.
Dolduruyorum.
Buna save'letmezseniz iyi olur ama neyse. TP attı gerçi. Çok iyi, çok iyi. Çok. Bakın bu adamlar şu an tekrardan fake atacağımızı zannedecek. Tamam mı? Sizden şöyle bir isteğim var. Hep birlikte long'dan yavaş yavaş ilerleyin. Hep birlikte. Sadece Sova drone açacak Hookah'ya tek başına.
Belong.
Sova yaklaş. 4 kişi long'dan ilerleyin. Karşınıza Reyna peekleyebilir tekrardan. Çekinmeyin, onu vurun arkadaşlar. 4 kişi ateş edin, illaki vurursunuz. Rahat oynayın. Kendinize güvenin. Sage long'dan gider misin sen? Hadi siz de long. Hep birlikte.
Biraz risk aldım drone.
Sola geçti, sola geçti. Skill atabilirsin.
Bittiler.
Oo.
Kovalayın ya onu, çekinmeyin. Siz daha iyisiniz.
Seni bulacağım.
Sova al Hookah'yı, Hookah boşsa. Düş smoke'ları Brimstone'cum. Biri tam solunda.
İşaretlendi.
Çok iyi kill lan. At ultini Fade. Bekle, Fade ultini atsın. Fade ultini atsın.
Çöküyor.
At C'ni Fade. Yakaladı, at C'ni. At at at, ikisini de at. Herhangi arkaya atmana gerek yok. Onu en baştan atabiliyorsun.
O.
Şurada.
Long'a çıkabilirsiniz.
Helal.
Çok iyi. Long'a çıkın arkadaşlar. Bombayı kurdunuz, geri çıkın. Sage'in revive var.
Bir düşman kaldı.
Resetmeyin. Çok iyi. Tamam, çıkmanıza gerek yok.
Can var mı?
Sage'e res attırmayın. City'de. Sage'e res attırmayın bence. Lurk'le ya robotayım. Lurk'le lurk'le. Güven kendine. Lurk'le lurk'le. Elbow'dan lurk'le. Elbow'dan lurk'le. Robotayım. Elbow'dan ilerle.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Robotayım arkanda lan. Lan arkanda robotayım.
Bir düşman kaldı.
Şu yerde.
Zaman oynayın. Ultisi var kaç. Ultisi var kaçın. Duvarla kendini boostlayabilirsin.
Vuramadım.
Oh.
Helal.
Oh.
Kira
Kusura bakma.
Abi sorun yok kardeşim, sorun yok. Ne kusuru oğlum, canın sağ olsun. Çok heyecanlı geçiyor. Ya bazı terimlere hakim olmayabilirsiniz. Normal bir şey. Lurk'leden kastım shift'le mesela orada ilerle demek istiyorum ama eline sağlık, çok iyisin. A short'a gidermiş gibi fake atalım. Fade E'ni at. Sova direkt drone çıkart A short'a. Fade sen de direkt E'ni at, tamam mı? Bütün skill'lerinizi harcayın. Smoke'ları düş sol sağ Brimstone.
Neredeler?
A'ya giriyormuş gibi hava verin. Kill alamazsak direkt TP atıp B'ye döneceğiz.
Seni bulacağım.
Çok iyi. Yaklaşın.
Düşman işareti.
Heaven indi aşağı.
Duvar açabilirsiniz. Tamam, dönmenize gerek kalmadı bak. Site sizin, site sizin. Duvarı aç Sage direkt oraya. Çok iyi duvar.
Duman atıyorum.
Biriniz Showers'a lurk atabilir mi? Geri dönebilir mi? Showers'a geçebilir mi biriniz?
Spike yerinde.
Ha, okey.
Short'tan biriniz Showers'a gitsin. Biriniz. Çok iyi kill.
Ben gidiyor. Aa, Brimstone gidiyor.
Sage geri çıkabilirsin ya. Orada durma, sıkışma. O köşeye pussana bak. Şu duvarın arkasına pussana. Duvarın arkasına.
Can var mı?
Dolduruyorum.
Can var mı?
Aynen. Tamam, eğil orada, kırsınlar.
Hiç. Can var mı?
Kontak kalın.
İyileştiriyorum.
Sakın gösterme kendini Brim. Biliyor musun seni Brim? Ah.
Yedi.
Bana ne diyeyim ya?
Çocuk vurmaya başladı ya. Çok iyisin lan Sage. Robotayım. Çok iyi. Molin var. Duvara şeyin molin var. Moliyle gidebilirsin. Seni bilmiyor galiba. Vurayım. Çözene vur, moli at sonra.
Ayakta kalan son oyuncu.
Moli at oraya. Vur vur vur. Üstüne moli at.
Bir düşman kaldı.
Lan oğlum.
Helal.
Nice. Moli atsan da olur ama olsun. Nice. Çözemezdi. Helal lan takım. Helal lan. Karşıda bak karşıda Smurf olduğu halde çok iyisiniz ha.
Reyna tekrar oynamaya başladı ama.
Elinize sağlık. Vallahi elinize sağlık. Aynı taktiği yapabilir miyiz? Bence yiyecekler. Terledim ya. Allah çarpsın terledim ya.
Bir yanlışlıkla attım ya.
Sol sağ atar mısın Brimstone yine smoke'ları? Sola sağ at.
Kuvvet işareti bu.
Site bomboş. Duvarı açın arkadaşlar side'a. Hatta City'yi alabilirsiniz. City'ye kadar pushlayın. Ha pushlama, okey tamam. Biri Showers'ta. Brimstone o Showers'taki adam sende. Full shift onu yakaladın sen. I trust you. Lambayı alın.
Pardon.
İki kişi lambaya girin. Lambayı vermeyin.
Ben girdim lambaya destek atın.
Heal var mı?
Enti. Birlikte birlikte tek tek peeklemiyoruz. Tek tek peeklemiyoruz. Tek tek peeklemiyoruz. Tek tek peeklemiyoruz. Tek tek peeklemiyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Nice try. NT.
Dibine.
Elinize sağlık. Sorun yok.
Savunucular
Vallahi
Reyna biraz
kazandı.
bence bayağı iyi maçtı.
alırım.
Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz.
Abi ben çok kötüydüm ya.
Ben takımdaki herkese çok teşekkür ederim. Herkes elinden geleni yaptı. Gerildik, böyle heyecanlandık heyecanlandık ama çok iyiydi. Gerçekten hepinizi tebrik ederim teker teker. Sadece karşıdaki Reyna'da başkası olsaydı onun yerine kazanmıştı bizim takım bu arada, benim düşüncem.
Evet.
Sage duvarını neden istediğimi söyleyeyim. Bunu Rookie sadece sana söylemiyorum. Genel olarak hani hem şu an o oyunda bütün oynayan herkes için hem de videoyu izleyen arkadaşlar için.
Ultim hazır.
Arkadaşlar Sage duvarını buraya istememizin amacı şu.
Burası.
Bu duvar buraya geldiği zaman tam böyle.
Duvar.
Hem buradan free şu orbu alabiliyorsunuz. Hem de rakip takım bazen bu duvarı kırmıyor. Ve en önemlisi şurada radarda duvarın kırılıp kırılmadığı görünüyor. Yani Showers'a bakmamıza gerek bile kalmıyor. Bu duvardan geçemiyorlar. Bunu buraya attığımız zaman diğer iki oyuncu burayı rahat bir şekilde tutabiliyor.
Burası.
Burayı nasıl tutabiliriz? Örnek veriyorum. Hemen onunla alakalı bir örnek göstereceğim. Rakip takım rushladığı zaman Sage buraya slow'larını kullanabilir basit bir şekilde. Bu rush'ı yavaşlatacak bir hareket. Sonra vurabilir. Ama önemlisi buraya bir smoke lazım. Örnek veriyorum, bu smoke açını nasıl doldurabiliriz? Ha bir de şeyi göstermek istiyorum. Showers'a plant alma olayı şu. Direkt buraya geliyoruz. Duvarı böyle açıyoruz.
Bariyer burası.
Şuraya bombayı kuruyoruz bu şekilde. Bilginiz olsun. Bir tık daha ilerisine yanlış da açmış olabilirim. Bu Showers'a plant alma olayı. Ya da şunu da yapabilirsiniz. Bazen buraya duvar açıyoruz ya. Gelip buraya kendinizi boostlayabilirsiniz.
Bariyer kuruldu.
Buradaki, buradaki ya da buradan duvarı kırmaya çalışan oyuncuları vurabilirsiniz. Yani buradan smoke'a geçiyorum. Bu arada arkadaşlar sizin sormak istediğiniz bir şey varsa bana lütfen söyleyin. Ben seve seve göstereyim. Özellikle burada niye böyle dedin falan filan tarzında böyle varsa lütfen sorun.
Son 30 saniye.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Şimdi Brimstone'da Mesela Sage buraya duvar açtı.
Marş marş.
Brim geldi. Örnek veriyorum, A'da oynuyorsa. Şuraya bir one way smoke atarsa
Duman atıyorum.
gördüğünüz gibi rakip takım buradan geçmek zorunda ve burayı çok rahat tutabiliyor. Diyelim rakip takım rush atıyor, skill'ler geldi. Sage buraya bir slow atabilir. Ya da en önemlisi buradan çıkan herkes böyle vurabilirler. Lambada da birisi oynayabilir. Burada da birisi oynayabilir. Veya rush'ı tutamayacak gibi oldu. Geri çıkar, molly'sini atar.
Dibine.
Molly ile tutar. Bakın girişlerine atıyorsunuz, giremiyorlar. Molly öldürmek için değil aslında, rush'ı kesmek için. Molly burada yandığı sürece aynen yavaşlatmak için takım backup verebilir.
Yavaşlatmak için.
Örnek veriyorum. O mantık. Yani A bind'da bu şekilde çok rahat tutulabiliyor. A'ya rushlarken sol sağ smoke'larından bahsettim. Sol sağ smoke'larından demek kastım şu. Şu ikisi. Mesela bu smoke'ları attığınız zaman gördüğünüz gibi side'ı daha rahat
Duman atıyorum.
Heaven bakamıyor.
alabiliyorsunuz. Yani Heaven bir tık görebiliyor ama rakip takım da pek Heaven'a çıkan olmadığı için sorun olmuyor.
İnce görüyor sanki, değil mi?
Evet ya, onu isterseniz Heaven'a da atarsınız ya da şuraya da atarsınız. 3 smoke'unuz var zaten.
Abi bazen iki tane atıyor. Birini sola bir tanesini hemen atıyor. Sağa boş bırakıyorlar.
Ya o şimdi bunu buraya boş bırakmaların sebebi şu.
Burası.
Showers'tan da oyuncular geldiği zaman atıyorum hem short'tan hem Showers'tan geliyorsunuz A'ya. Böyle olduğu zaman bakın şimdi sahneye bakın. Hadi burayı da kapatayım.
Duman indi.
Her yeri kapattık. Hem Showers'taki oyuncularınız buradaki oyuncuları sıkıştırıyor hem de short'tan burayı sıkıştırıyorsunuz. Aslında komple buradaki oyuncuları iki taraftan sıkıştırıyorsunuz.
Burası.
Bu mantıkla oynuyorsunuz. Ya da direkt Sage'in duvarıyla plant almak istiyorsanız hani şöyle dınk dınk şöyle atılıyor.
Duman indi.
Bu iki smoke gömüyorlar. Sage buraya geliyor, duvarını açıyor. Lambayı bırakmayın. Lambayı iki kişi tutun derken şunu kastediyorum. Buraya Sage duvarı açıldığı zaman Sage duvarı kırılmadan rakip takım buraya giremiyor zaten.
Burası.
Rakip takım ne yapıyor? Lambadan girmeye çalışıyor.
Burası.
Adamların girebileceği tek seçenek burası. Duvar kırılmadığı sürece. Ya da arkadan gelebilir. Burada misal veriyorum. Biri böyle durduğu zaman, bakın tam böyle durduğu zaman, biri de burada durduğu zaman bu şekilde kapalı off angle olarak bu oyuncu, ben rakibim, buraya bakarak geliyorum.
Burası.
Buradaki oyuncuyla savaştığım anda hop buradaki oyuncu geliyor, bunları vuruyor. Kontak peeklemek bu. Kontak peek dediğimiz buradaki oyuncunun ateş sesine göre kontağına, ateş sesinin kontağına zınk peek atmak. Bu. Her zaman burayı tutarken birbirinizle konuşup crossfire alacak şekilde, net takasları döndürebileceğiniz şekilde tutun. Ya da atıyorum iki kişi buraya direkt karşılıklı cross koyun. Gireni bayıltın. Agresif tutun. Veya biri burada yatar.
Burası.
Diğeri şuradan şöyle kol atarak ona bait atar. Kaçar. Skill kullanılabilir. Mesela Sage var, slow atabilir.
Burası.
Brimstone var, molly atabilir. Fade var, Q'sunu atabilir. Hangi skilliniz varsa buradaki amacımız bomba kurulduktan sonra rakibi geciktirmek.
Burası.
Rakibi ne kadar geciktirirsek o kadar bizim için iyi olur. Rakip bir tık delaylenir. Bu güzel bir taktik. Ya bundan bahsedeyim. Şeyi söyleyeceğim. Mesela Brimstone'a long tarafını tutturmuştum hatırlarsanız. Long'u böyle de tutabiliriz.
Buraya da smoke atıp tabii ki de tutabiliriz ama ben özellikle buraya atmasını isterim.
Duman atıyorum. Burası.
Çünkü buraya attığınız zaman rakip takım daha buraya gelemeden infonuz oluyor.
Duman indi. Burası.
Yani burayı aslında erkenden kilitliyorsunuz. Burayı cross koyup direkt alabilirsiniz. Baktınız buradan geçiyorlar, geri çıkarsınız. Bu sayede erken infonuz olur. Kimi zaman bu smoke bittiğinde sadece şöyle kol atarak rakip takımın long'da olmadığını anlayabilirsiniz.
Burası.
Bu net bir info verecektir. Bu sayede oyun A olabilir infosu verebilirsiniz ve B'ye iki kişi tutabilirsiniz.
Burası.
Hookah smoke'da tamamen şu mantık.
Duman atıyorum.
Baktığınız rakip rushlıyor. Hop buraya bir tane molly'yi çaktınız.
Dibine.
Atlayanları vurursunuz. Diğer atlayanlar da yanar. Örnek veriyorum. Daha düzgün bile atılabilir mesela.
Dibine.
Gördüğünüz gibi bu mantıkla direkt söylüyorum. Başka hangi ajanla alakalı böyle özellikle konuştuğumuz şey oldu? Dım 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 dım. Ha, şu olabilir.
Evet, tekrarlanacak mı?
Son 30 saniye.
Hayır, tekrarlanmayacak. Yok yok, sorun yok.
Yerlerini gösterdik.
Tamam.
Şimdi sindireceğiz.
Bence gayet ya, tekrarlanmasını isteyen varsa takımda konuşabiliriz ama bence keyifliydi gayet ya arkadaşlar.
Bence keyifli geçti.
Zaten hani keyifli olması önemli.
Keyifliydi ya.
Hani isterseniz tekrarlayabiliriz ama benlik hiçbir sorun yok.
Hani
Ya eğer siz beğenmiyorsanız sıkıntı yok ya.
attığımız zaman hani izlenebileceğini düşünüyorsak sıkıntı yok.
Acımak yok.
Hani keyif verecekse izleyenlere.
Bence çekişmeli geçti. Hiç böyle videoyu kapatın.
Bence de ya, sorun yok.
Bence de hani comeback olması böyle bir şey yarattı birazcık hani.
Evet.
Aynen.
Bu arada şimdi farklı bir detaya geçeceğim. Kol atma dediğimiz olay şu. Şu şekilde kol atıp net bir info alabiliyoruz. Bazen Raze'ler buradan bomba atıyor. Bazen atmıyor. Şuraya gelip şu hareketi yaptığınız zaman kimseyi görmezseniz inisiyatif alabilirsiniz, açılabilirsiniz. Bu direkt oyunun, rakibin yüksek olasılıkla A'ya oynadığının infosunu verir size. Bu hareketle ya şuraya geçip ya da arkalarından kovalayıp takım arkadaşlarınıza rakip A'ya geliyor.
Orada. Orada.
A'ya stacklenin, yani A'ya gidin diyebilirsiniz.
Orada.
B'deki oyuncu A'ya dönebilir. Örnek veriyorum. Brimstone'da long'a kol attığı zaman gerçekten oyunun net A olduğunu anlayabilirsiniz.
Orada.
Ve A'ya stack atabilirsiniz ya da A'yı yavaşlatabilirsiniz. Bu sırada oyuncularınız arkadan yakalayabilir gibi. Ya da pozisyon alabilir mesela. Pozisyon almak dediğimde atıyorum burada bile beklese bu adam.
Orada.
A tarafındaki oyuncular A side'e sokmazsa rakip takım B'ye dönmek zorunda. TP de atsa, normalde dönse Reyna buradan en azından en az birkaç kill çıkartabilir. Gelip de biri böyle zak hödük gibi buraya bakmazsa. Mesela bu da farklı bir olay. Genel olarak bahsedeceklerim bu kadar. Sizin aklınızda sormak istediğiniz bir şeyler var mı? Fade'le, Sova'yla ya da diğer ajanlarla alakalı. Böyle varsa ben bahsedebilirim arkadaşlar. Anlatabilirim seve seve.
Benim yok yani.
Kimsenin yok mu ya?
Abi ben sadece bütün takımdan özür dilemek istiyorum.
Yok benim.
Bugün bir tık satmış gibi oldum.
Yok, sıkıntı yok.
Ya oğlum saçmalama.
Eğlenmeye geldik ya zaten.
Burada keyif alıyoruz. Turnuva mı düzenliyoruz? Sen niye bu kadar dert ediyorsun?
Ee,
Eğlenmeye geldik zaten ya.
Ben bazen bile çok gerildim, heyecanlandım ama.
Abi bugün çok kötüydüm. Kendimi kötü hissettim.
Hayır kardeşim saçmalama ya.
Hep bak bu şöyle bir oyun. Bu bir oyun. Benim de kötü oynadığım zaman oluyor. Ayşe'nin de oluyor, Fatma'nın da oluyor, Mehmet'in de oluyor, Veli'nin de oluyor. Herkesin oluyor. Herkes her zaman vuracak diye bir kaydı yok. Önemli olan atıyorum sen o an istediğin gibi vuramasan bile drone'unu attın, okunu attın, takımını supportladın, konuştun, elinden geleni yaptın.
Belki de.
Ama herkesin vuramadığı maç olur. Bu o kadar normal bir şey ki. Bunu bütün Valorant aleminin normal karşılaması lazım. Her oyuncu her maç vuracak diye bir kaide yok. Kötü maç geçirebilir. Ne bileyim şekeri düşüktür, canı sıkkındır, modu düşüktür, şanssız ölmüştür, oyundan düşmüştür. Her şey olabilir. Yani oyun bu. Hepimizin oluyor. Önemli olan skill'lerle, iletişimle en azından o açığı kapatmak. Bu yani hiç dert etme o yüzden. Ben bile çok heyecanlandım böyle gerildim şey yaparken.
Ha, eğlenceli geçti ya.
Kendimi o kadar kaptırdım ki. Bazen gözlerimi kapattım, bazı anlarda dedim ne oluyor Allah <laughs> falan böyle.
Hayır, görmek istemiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim hepinize katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Teşekkür
Hepinizin
Sorularınız yoksa ben videoyu
ederiz arkadaşlar.
eline sağlık.
sonlandırıyorum. Sağ olun. Kendinize çok iyi bakın.
Elinize sağlık. Katıldığınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Chat bu arada 5000 like alırım.
Herkese kolay gelsin.